1 bölü x'in 1'e giderkenki limiti 1'dir. Bunu göstermek üzerine çalışalım. Yine verilen her epsilon için bir delta bulabilirim ki fonksiyonun limitini epsilon aralığına sıkıştırabilirim. Bunu dememiz lazım. Başlayalım. Bize bir epsilon verilmiş olsun. Ben onun için bir delta söylemeliyim. Yine burayı bir şey yazacağız. Burada domainimizde 0 yok. 0 haricindeki x'lerden 1'e yaklaşıyorduk. 1'in etrafındaki delta bolunda olanlar. Şimdi domainde delta'yı birazdan yine dediğim gibi seçeceğiz. 1'in etrafında delta bolunda olanlar neyi sağlasınlar? Fx eksi 1 küçüktür epsilonu sağlayacakları bir şekilde aşağıyı arayı deforme etmeye çalışacağım. Bunu yazarsak şuna eşit, o da buna eşit, o da buna eşit. Şimdi şuraya kadar güzel geldik. Şu yukarıdaki delta ile kıstırdığım yer zaten güzel. Şu geçişim kolay o yüzden. Burası delta bölü mutlak x'ten küçük. Neden? Burası şu sayede. Şimdi aşağıda mutlak değer x var. Ben gidip de bu şu an buna eşittir epsilon diyemem. Çünkü bu demektir ki delta'yı epsilon çarpı mutlak değer x seç gibi bir şey demiş olurum. Ama bir şekilde evet, yani en sağda bu epsilona ulaşmaya çalışıyorum. Ama x'ten bağımsız bir şekilde bunu sağlamam lazım. Yani şu aşağıdaki bu 1 bölü x faktörünü bir şekilde yine delta ile sıkıştırmam gerekiyor. Onun için de bazı trikler var. Burada en kolayını yapalım. 1 bölü x'i yukarıdan sıkıştırmak demek, x'i aşağıdan sıkıştırmak demek değil mi? Yani şöyle bir şey bulmak istiyorum. Bu küçüktür a dersem eğer, buradan a delta derim. O da işte a'da sabit bir sayı olur burada. Ona da eşittir epsilon derim vesaire. Bu şekilde sağlayabiliriz. Bu küçüktür a demek.
Şu demek eğer a pozitif bir sayıysa, yani x'e aşağıdan pozitif bir sayıyla sıkıştırabilirsem bunu da yazabilirim ve burayı da hallederim. X'i aşağıdan nasıl sıkıştırabiliriz? Delta bol alarak yine sıkıştırıyoruz. Delta'yı daha spesifik seçebiliriz o zaman. Bizim örneğimizde 1'in etrafında delta bollar alıyoruz. Değil mi? Şöyle her delta için burası 1 eksi delta, 1 artı delta oluyor ve bunu sağlayan x'ler diye başladığım için yani şu aradaki adamlardan ben bahsediyorum sadece diyorum. Şimdi öyle bir güzel delta seçelim ki şu 1 bölü x aşağıdan ya da x'in kendisi aşağıdan pozitif bir sayıyla sıkıştırılsın. Burada pozitif sayılardan uzaklaştığımız yer zaten 0. Şuraya ulaşmayayım yani. Buraya ulaşmayıp şu arada bir yerde durdurayım. Burada istediğiniz herhangi bir sayıyı seçebilirsiniz. Ben 1 bölü 2 alacağım deltayı. Şuraya geri dönersek. Şimdi ilk böyle yazayım. Sonra bununla neyi kastettiğimi düzgün bir şekilde yazacağım. Eğer delta 1 bölü 2'den küçük eşit ise, yani 1 bölü 2 de alabilirim, daha küçük bir şey de alabilirim diyorum burada. O zaman ne sağlanıyor? Aşağıda bir onu görelim. X eksi 1 şöyle deltadan küçüktü ya. 1 bölü 2'den de küçük oldu. Böylece x 1 artı 1 bölü 2 ve 1 eksi 1 bölü 2 aralığında oldu. Böylece şu zaten bunu kıstırmakta amacımız değil mi? Mutlak değer x için de aynı şey geçerli. Burada gördüğüm adam 1 bölüsüne geçtiğimizde, yani bu eşitsizliğin sol tarafı zaten ilgimi çekiyor. Küçüktür 2 yazabilirim. Şu kısmı kullandım aşağı geçerken. Ve böylece şurada delta bölü mutlak x yerine şu 1 bölü x kısmını 2 ile sıkıştırdığım için buradan 2 delta'ya geçerim. Ve şimdi buna epsilon diyebilirim. Yeni bir tane daha şey ekledik bu arada. Burada delta'yı epsilon bölü 2 aldım dedim. Şimdi delta'yı hem epsilon bölü 2 alıp hem de 1 bölü 2'den küçük bir şey almamız her zaman mümkün olmayabilir ama. Bize verilen epsilona bağlı bu iş. O yüzden eğer epsilon 1 ya da daha küçükse okey. Tamam, bu işe yarıyor. Diğer türlü elimizdeki bazı seçeneklerin minimumunu almak işe yarar. Yani bunun yerine şuraya delta'yı 1 bölü 2 ile epsilon bölü 2'nin minimumu seç diyebiliriz.
O zaman bütün bu yazdıklarımızın hepsi doğru. Şuraya kadar zaten hiçbir şey kullanmamıştık. Şurada delta'nın 1 bölü 2'den küçük eşit olmasını kullandık. Şurada da epsilon bölü 2'den küçük eşit olmasını kullanmalıyız. O yüzden buralar böyle değişecek. Ama istediğim şeye vardım. Sonuç olarak bunu sağlayan adamlar delta böyle seçilmişse gerçekten epsilondan küçük çıkıyorlar. Burada ekstradan anlatmam gereken bir şey daha sanırım şu. Bunu derken ne yapıyoruz aslında? Bu bilmediğimiz bir sayı. 1 bölü 2 ve 3 bölü 2 de olabilir bu. 1 bölü 2, 4 bölü 2 gibi. Hep 1 bölü 2'den büyük şeyler olabilir. O zaman 1 bölü 2'yi alıyorsun. Ya da epsilon belki kendisi 1 bölü 2 idi. Burası 1 bölü 4 oldu. O zaman 1 bölü 2, 1 bölü 4'ü karşılaştırdığımızda da epsilon bölü 2'yi alıyoruz. Ama her durumda bunlardan hangisi minimumsa onu aldığım için delta şunu sağlıyor. Her case'de yani. Hem 1 bölü 2'den küçük eşit bir sayı aldım. Hem de epsilon bölü 2'den küçük eşit bir sayı aldım. Minimumunu seçmek bu ikisini de sağlayan bir delta var elimde demek. Delta sonuçta bir tane adam yani. Bir sayı seçeceğim. Ama benim burada iki tane gereksinime ihtiyacım vardı. O yüzden bunlardan minimumunu aldım. Böylece her iki eşitsizlik sağlanıyor. O yüzden hem şurası sağlanıyor hem de burası sağlanıyor. Evet, burada bir de son olarak söylememiz gereken, proof'u yazarken ben birazcık arada deltayı boş bırakıp araları doldurmayı gidiyorum. İlk başta şununla birazcık hemhal olup <laughs> ondan sonra deltayı kendiniz elle bulmayı da deneyebilirsiniz. Ve o deltanın işe yaradığını kendiniz yine gösterebilirsiniz. Sadece proof'u yazarken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Genel olarak proof'ta mantık silsilesini görmek isteriz. Bir de burada limit tanımı kullanıyor. Limiti gösteriyorsunuz ama her neyi prove ediyorsanız onun tanımını iyi biliyor olmanız gerekiyor. O tanımın neyi ifade ettiğini, kimlerin serbest, kimlerin böyle elle seçili olduğunu bilmeniz gerekiyor. Burada mesela delta'nın x'e bağlı olmadığını, aman diyeyim yani şuraya x'li bir ifade sakın ama sakın yazmayın. Asla bağlı olamayacağını, bunları anlamış olduğunuzu görmemiz lazım kağıdınızda yani. Birin etrafındaki x'lerin yaşayacağı bolu seçerken x diye bir şey kullanamazsınız yani. Zaten şu adam x'ler nereden gelecek onu tanımlıyor. Zaten daha delta yokken x diye bir şey yok bizim kafamızda. Birin hangi aralığındayım ki ben? Bunu anlatan bir şey. O yüzden o asla x'li olamaz.
Sıralama önemli bir de. Yani bu epsilon given'dan sonra bunu söyleyebilirsiniz. Gidip de delta'yı söyleyip ondan sonra epsilon given diyemezsin. Neden? Çünkü burada delta'nın içerisine epsilon bölü 2 yazdım mesela. Yani bunu tanımlarken ben kendim kullanıyorum epsilonu. Demek ki daha evvelden verilmeli. Buna benzer sıralama hataları olabiliyor. Onlara dikkat edin. Fonksiyonun domainden gelen x'lerle uğraştığımızı aklınızda tutun. Ve en son olarak bunlardan hangisi hangisini sağlıyordu onu düzgün yazmak lazım. Yani şunu sağlayan x'ler bunu sağlarlar. Siz şu an karşınızdakini buna ikna etmeye çalışıyorsunuz. Onun için şunu assume etmeniz gerekiyor. Yani diyelim ki x'ler gerçekten delta bol'dan gelsin. O zaman tam olarak bunu sağlarlar. Bak ben sana gösterdim diye göstermeniz lazım. O yüzden şuradaki eşittir eşittir küçüktür falan diye yazdığım şeyin kendisi proof'un temel kısmı yani. Burada da o yüzden hata olmamasına dikkat edin. Şu sıralama önemli. Bunlar lisede sizin için önemsiz işlemlerdi belki. Bu tarz eşitlik eşitsizlik yazdığınız kısımlar. Ama bu proof'un bel kemiği burası.